Herkese merhaba. Bir önceki Cumartesi Sohbetleri videoma gösterdiğiniz değerden dolayı, sevgiden dolayı, ilgiden dolayı teşekkür ederim. Değer dedim çünkü neden değer dedim? Bu videoda değer hakkında konuşmak istiyorum. Değer görmek, değer vermek, İnsan ilişkilerinde karşı taraftan beklentilerimiz üzerine aslında biraz sohbet etmek istiyorum. Bu video bir sohbet videosu. Dediğim gibi uzman değilim. Burada söyleyeceklerim tamamıyla kendi yorumlamalarıma dayanan şeyler. Geçtiğimiz hafta şeyden bahsetmiştik hatırlarsanız. İlişkilerde manipülasyon yöntemleri türedi ve bu da ilişkilerin içini, insan ilişkilerinin, iletişimin içini aslında boşalttı demiştik. Çoğu zaman değer görmemeyi, yani bir ilişkide değersiz hissettirilmeyi kendi değerimizle bağdaşlaştırıyoruz. Yani ben değersiz olduğum için bana değersiz hissettiriliyor gibi bir algı oluyor ama aslında bu algı çok yanlış. Bir insan size değer veriyorsa, bir insan sizin değerli olduğunuzu düşünüyorsa, değerli olduğunuzun farkındaysa bunu size göstermenin bin bir çeşit yolunu bulur. Yani inanın hiç seni seviyorum demeden bile size ne kadar değerli olduğunuzu hissettirebilir. Çünkü birine seni seviyorum demenin aslında bin bir türlü yolu var. Yani bu sadece bir kelimeden geçmiyor. Davranışsal yöntemleri de var. Manevi ve maddi olarak birçok davranışla sadece sizin dikkat ettiğiniz, sizin önem verdiğiniz şeylere dikkat ederek, sizinle konuşurken üslubuna dikkat ederek bile bunu çok farklı şekillerde gösterebilir. Dolayısıyla ben şeye inanmıyorum. Yani aslında çok değerli olduğumu söylüyor bana. Hani çok değerlisin benim için diyor. Ama bana gösteremiyor. Ben gösterebilecek biri değil. Göstermesini bilmiyor ya inanmıyorum. Çünkü birine değer vermek sarhoş olmak gibi bir şeydir. Yani değer verdiğinizde onu mutlaka göstermek istersiniz. Karşı tarafta bunu bilsin istersiniz. Birine değer verdiğiniz zaman böyledir bu. Dolayısıyla eğer değer görmediğinizi düşündüğünüz bir yerdeyseniz, değer görmediğiniz halde orada duruyorsanız özsaygı ve özsevgi kavramlarınızı, özsaygı ve özsevgi düzeyinizi tekrar yoklayın derim. Çünkü özsaygı ve özsevgi çok kıymetli kavramlar. Çocukken kazandırılması gereken kavramlar ama bir takım sebeplerden dolayı çocukken eksik de kalabiliyor bu kavramlar. Tabii uzman değilim, yani onun şeyine girmeyeceğim ama bu konuda birçok araştırma var, okuyabilirsiniz. Dolayısıyla değer görmediğinizi düşündüğünüz bir yerdeyseniz, ilişkilerinizde değer göremiyorsanız, bu illa bir romantik bir ilişki olmak zorunda da değil. Arkadaşlık ilişkisi olabilir, dostluk ilişkisi olabilir, romantik bir ilişki de olabilir. Herhangi birinden değer görmüyorsanız, ya ben buradayım, baksana ben çok değerliyim, işte bana da değer gösterir misin lütfen gibi hani bu tarz tavırlar sergilemeyi, bir değer görmek için çırpınmayı bırakın. Çünkü aslında her insan özünde değerlidir. Yani hepimiz değerliyiz. Birinin bize ya da birilerinin bize değersiz hissettirmesi bizden çok onunla ilgili bir şey. Yani bizimle bir ilgisi yok. Belki o size değer vermek istemiyor. Değer vermeyi biliyor da olabilir, bilmiyor da olabilir. Bazı insanlar sevmeyi de bilmeye de bilir. Hani hepimiz çok farklı ailelerde büyüyoruz. Hepimiz çok farklı değer kavramlarıyla yetişiyoruz. Hepimiz değer vermeyi, sevgiyi farklı kodlayabiliyoruz. Bundan bahsetmiştim. Medium'da yazmıştım. O yüzden bir insanın size değer vermemesi %90 ihtimalle sizinle ilgili olmuyor. %99 belki de hatta. Dolayısıyla değer görmüyorsanız, değer görmediğinizi düşündüğünüz bir ilişkideyseniz, bu dostluk ilişkisi de olabilir, tekrar ediyorum. Erkek, kadın erkek ilişkisi de olabilir.
Oradan gitmeniz kendinize yapacağınız en doğru davranış, en saygılı davranış olacaktır kendiniz için. O insanla geçirdiğiniz mesai hürmetine bir veda edebilirsiniz. Çünkü bence veda etmeden insanları bırakmak da gitmek de saygısızlık gibi geliyor bana. Her ne olursa olsun, yani ilişkiniz kötü de bitmiş olabilir, arkadaşlık ya da dostluk ilişkiniz ya da partnerinizle ilişkiniz kötü de bitmiş olabilir. Ama orada bir teşvik mesai, yani bir birlikte geçirilen kısa ya da uzun bir zaman dilimi varsa bence veda da edilmeli ama gidilmeli de. Yani değer görmediğiniz bir yerde ben çok değerliyim, işte bana değer gördüğüm ya değeri, o değeri bana ver dediğiniz zaman olmuyor. Yani birinden bir şey zorla alırsanız zaten bu sizi çok yorar. Yani zorla aldığınız bir şey de hem siz yorulursunuz hem de bir süre sonra onun bir kıymeti kalmaz zorla aldığınız için. Değer görmediğiniz yerlerde durmayın. Değer görmediğiniz yerleri lütfen terk edin. Yine kameraya bakmadım çünkü konuşurken hep böyle odağım kameradan bağımsız gidiyor yani. Ama umarım güzel bir sohbet olmuştur. Umarım kendimizi sevmemiz gerektiğini hatırladığımız bir sohbet olmuştur diyeyim. Özsaygı ve özsevgi gerçekten çok kıymetli. Lütfen onları kaybetmeyin. Kimsenin de onları böyle çekiştirip sizden almasına, sizi yormasına izin vermeyin. Diyeyim ve kahvemi içeyim, soğudu çünkü.